Yüksek inşaat kalitesi ve kaliteli daireler. Şehrin içinde ama huzurlu yerler. Ferah, aydınlık, güvenilir bütün evler. Çocuklara neşe dağıtan tertemiz her yer. yüz kırk bin metrekare her yer göz önünde. Abi, abla, dede, nene buyurun sizde. Huzur var burada, gelin gezin sizde. Ben anlattım her şeyi, şimdi söz sizde. Evlere gel, evlere, evlere. Huzurla dolan bu çevrede. Sen de olmalısın kesinlikle. Gel, gel, gel bu evlere.
Önemli bir galibiyet aldık. on iki haftada on iki galibiyet almış. Çok moralli, özgüveni çok yüksek, çok iyi oynayan, çok başarılı bir takıma karşı hem de deplasmanda alınan bu galibiyet çok çok önemli. Bizim açımızdan da çok kritik bir süreçte gelen bir galibiyet oldu. Bu galibiyete, böyle bir oyuna, böyle bir üç puana çok ihtiyacımız vardı. Biz geleli on beş gün, yirmi gün arası oldu. Dördüncü maçımıza çıkıyoruz. Ee, ve bu süreçte arka arkaya oynanan maçlar oldu. Çok sağlıklı antrenmanlar yapamadık. Ee, oyunculara kendimizi, kendi felsefemizi, oyunumuzu anlatmak için çok zamanımız olmadı. Ama e, işte kısım kısım, ufak ufak e, son iki günde yaptığımız çalışmalar, e, görsel olarak anlattığımız videolarla oyunculara e, vermek istediğimiz oyun felsefesini bugün oyuncularımız mükemmel bir şekilde yaptılar. Harika oynadılar. Ee, bir takım deplasmanda nasıl oynar, total futbolu nasıl oynar, topa nasıl sahip olur, e, topa sahip olduktan sonra topu ve rakibi nasıl koşturur. Bunların en bariz örneğini bugün verdik. Ee, arkadaşlarımı tebrik ediyorum. Gerçekten biz zaten bunu yapabilecek çok özel oyunculara sahibiz. Ee, bunu söyleyebilirim. Maalesef işte son altı maçın dördünü kaybetmek, e, bu süreçte yaşanan e, moral bozuklukları, özgüven kaybı biraz oyuncuları demoralize etmişti. E, tabii bu şanssızlıklar bir yerde noktalanmalı. E, bugün inşallah o gün diye düşünüyorum. Bu maç o maç diye düşünüyorum. Çünkü e, lidere karşı kazanılmış çok önemli bir galibiyet. Takıma moral motivasyon vermesi açısından, özgüven vermesi açısından bizi çok yukarılara çıkaracağına inanıyorum. Oynadığımız oyunu devam ettirmek zorundayız. E, bu kaliteli oyuncu grubu bu oyunu oynar. Biz de bunu istiyoruz. Tabii ki oyuncular bizi biraz tanıması gerekiyor. Tanıyana kadar da e, biraz o e, Uyumu sağlayana kadar e, birkaç maçtır sıkıntılar yaşadık. Çok bireysel hatalardan goller yedik. Kazanabileceğimiz maçları maalesef kaybettik. Ama bugün kazanılan bu galibiyet hem Adana Demir deplasmanından sonra Giresun deplasmanı çok önemli iki tane galibiyet. Bizim ne kadar iyi bir takım olduğumuzu, neler yapabileceğimizi en azından herkese gösterdik. Kendimiz de gördük. Ben bu yönden çok mutluyum. Emeği geçen bütün futbolcu kardeşlerimi tebrik ediyorum. Giresunspor'u da tebrik ediyorum. Harika bir takımı var. Hakan Hoca'yı tebrik ediyorum. Ee, elde ettikleri başarı asla tesadüf değil. Oynadıkları oyun, sahadaki birlikte hareket etmeleri onların neden burada olduklarını çok açık ve net ortaya koyuyor. Onların da yolu açık olsun. Başarılar diliyorum. İnşallah bizim için de bundan sonrası çok daha güzel olur.
Var mı sorumuz? Saygılar.
Teşekkür ederiz. Hayırlı akşamlar.
Otomobilinizin birçok ihtiyacı olduğunu iyi biliyoruz. İhtiyacınız olabilecek tüm oto hizmetlerine çok daha kolay ve konforlu şekilde ulaşabilmeniz için dijital bir çözümümüz var. Otokonfor uygulamasıyla tüm oto hizmetleri artık her an elinizin altında. Bakım onarım, lastik değişimi veya yolda kaldığınızda size en yakın çekiciyi çağırmak artık hiç sorun değil. Periyodik takip edilmesi gereken araç muayenesi, motorlu taşıtlar vergisi, egzoz pulu gibi işlemleri ise siz unutsanız bile Otokonfor size hatırlatır. İster kendi otomobiliniz veya ailenizin otomobilleri, isterseniz şirketinizin araçları için olsun, araç alımında satış sonrası hizmetlere ve hatta otomobilinizin ikinci el satışına kadar ihtiyacınız olabilecek tüm hizmetlere Otokonfor güvencesiyle kolayca ulaşabilirsiniz. Otokonfor uygulamasını ücretsiz olarak indirin, hemen kullanmaya başlayın. Otokonfor. Siz keyfini sürün.
Derinlemesine yapalım istiyorum.
Evet. Her güzel şeyin bir sonu var. Yaklaşık on yedi maç sonra mağlubiyetle tanıştık. Bizlere ve Giresun halkına bu güzellikleri yaşatan oyuncu grubumuza teşekkür etmek istiyorum. Çünkü kolay iş değil P T T Ligi'nde bu kadar uzun süre kazanıp sürdürebilmek. Bu bizim takımın nazar boncuğu olsun bugünkü mağlubiyet. Biz hedefimiz şampiyonluk ve sonuna kadar bunu yakalamak için de mücadelemizi sürdüreceğiz. on bir maçın hesaplarımıza göre dört tanesini aldığımızda hedefi yakalayacağız gibi duruyor. Ama biz on bir maçın on birine de talibiz. Allah'ın izniyle her takımı her yerde yenebilecek gücümüz ve azmimiz var. Bu oyuncu grubu her şeyi başarabilecek bir oyuncu grubu. Dediğim gibi nazar boncuğu olsun bizim oyuncularımıza. Haftaya Ümraniye maçına hazırlanacağız ve Ümraniye maçından sonra da kaldığımız yerden devam edeceğiz.
Ve bu takımı Giresun halkının hayali olan Süper Lig'e Allah'ın izniyle sezon sonunda taşıyacağız. Bundan kimsenin şüphesi olmasın. Bu oyuncu grubu buna talip, sonuna kadar da mücadelesini sürdürecek ve başaracaklarına inancımız da tam. Bugünkü maçta iki takım da çok iyi oynadı. İki takım da güzel mücadele etti. Yani iki takımı da tebrik etmek lazım aslında. Onlar attılar, kazandılar. Biz yakaladıklarımızı değerlendiremedik maalesef bu maçta ve mağlubiyetle tanıştık. İnşallah dediğim gibi yolun sonunda hedefe varan takım olacağız. Teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Evet, Ajans'la da söyleyeceğim bir şey var mı? Çok teşekkür ederim.